Fatih Sultan Mehmet Mahallesi geçişinde 28 Temmuz 2021 tarihinde gece saatlerinde meydana gelen olayda, Ahmet Seçgin otomobilinde başından vurulmuş halde ölü bulunmuş, olaya ilişkin gözaltına alınan 4 şüpheliden ikisi tutuklanmıştı. Olaydan sonra yapılan incelemelerde, Seçkin'in otomobiliyle seyir halindeyken başından vurulduğu ve sanıklardan Adem ile aralarında husumet bulunduğu tespit edilmişti. Adem ve Nedret'in Kocaeli 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmalarına devam edildi. Duruşmaya tutuklu sanıklar Adem Nedret taraf avukatları ve aileler katıldı. Nedret, olaya dahil olmadığını, sadece Adem'le aynı araçta bulunması sebebiyle tutuklandığını söyleyerek tahliyesini istedi. Adem ise "Pişmanım, böyle olmasını istemezdim" diye konuştu. Mahkeme heyeti duruşmanın ertelenmesine karar verdi.